Bakın herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte hamur yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yine de annem de yanımda foto <laughs> konuşamıyorum ya arkadaşlar. Neyse. Ha, hadi devam ediyoruz. Şimdi ben hamuru yapmaya başlıyorum. Tabii ki de fazla yapmayacağım. Böyle daha güzel oluyor benim istediğim gibi. Yani arkadaşlar böyle benim favorim oluyor. Bu yüzden böyle ıspanaklı börek yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yani böyle annem de yanımda video çekiyor bana. Böyle tabii ki de ıspanaklı börek yapıyoruz, değil mi? Evet arkadaşlar. Evet. Ondan sonra da dur işaretini ne yapsan ben de dur işaretini görünce diyor yapacağım. Görmezsen bana söyle artı dur de, tamam mı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu durduruyorum. Kanalımıza like atmayı, videoya abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi tekrar başlıyoruz. Yine de.